Merhaba değerli arkadaşlar. Sizlere bu videomda yeni almış olduğum Samsung 21.5 inçlik LED monitörden bahsedeceğim. Ürünü alma sebebim dizüstü bilgisayarımın ekranının kırılması. Ekran çatladı. Görünmez vaziyette. Anakartında veya işlemcisinde herhangi bir problem olmadığı için monitöre bağlayarak kullanmayı tercih ettim. Bilgisayarımın ekranı tabi yapılabilir durumda ama ben çok uzun ömürlü olmayacağını düşündüğüm için bilgisayara para harcamak yerine monitör almayı tercih ettim. En azından monitörü farklı cihazlarda tekrar tekrar kullanabileceğiz. Ürün 21.5 inç, yaklaşık 54.6 santim ebatında. Yani masanızın büyüklüğüne göre tercih edebilirsiniz. Fiyat performans ürünü olduğu söyleniyor ama bence fiyat performans ürününden bir tık daha kaliteli. Bana göre yani malzeme kalitesi, çerçevesi, dokunma hissi oldukça güzel. Onu söylemekte yarar var. Kutu içeriğinde LED monitörün dışında bağlantı ayakları, yani masaya tutmasını, durmasını sağlayan ayakları ve bir de ekstradan VGA kablosu çıkıyor. HDMI kablosu yok paketin içerisinde. Ben HDMI kablosunu daha önceden kendimde olduğu için kullandım. Şu an iki bilgisayara bağlı. Bir bilgisayarı VGA, diğerini ise HDMI kablosuyla bağladım. Hani hangisini açarsak zaten o ekranda görünüyor. Garip olan nokta şu: ekranın açılma tuşu, yani açma kapama tuşu ön tarafta veya alt tarafta yer almıyor. Arka tarafta yer alıyor. Şu Samsung yazısının yan tarafında şurada bir LED ışık var. Onun arkasına doğru şöyle uzandığınız zaman hissediyorsunuz. Buradan yukarı aşağı zaten joystick özelliği de içeriyor aynı zamanda bu tuş. Evet. Şu an görüyorsunuz. Mesela parlaklığı falan buradan ayarlayabiliyoruz. Kontrastı. Bunun dışında kapatmak için menüden seçmemiz gerekiyor. Tekrardan açalım. Yani öncelikle ilk görünümü çok hoşuma gitti. Onu söyleyebilirim. Kullanım tabii zaman içerisinde kullandıkça nasıl olacak onu zaten daha da iyi anlayacağız zaman içerisinde. Teknik olarak 16 kW'lık bir elektrik tüketimi olduğu söyleniyor. 1000 saatlik kullanım sonrasında. Bu da E sınıfına tekabül ediyor. A, B, C sınıfı tasarruflu sınıflardan birinde değil. 60 Hz yenileme hızı var. 5 ms mikrosaniye verilerde yer alıyor. Yani oyun performansı olarak da GTA 5 online oynadım bir kez. Benim açımdan çok da güzeldi. Çok böyle diğer bilgisayarın monitörüne göre daha keyifliydi büyük olduğu için ekran. Yalnız en büyük dezavantaj, bu ürünü ekranı kullanırken mecburen bir masamın üstünde kablosuz klavye ve mouse seti kullanmak durumunda kalıyorum. Kablosuz mouse'un performansı oyunda tabi biraz zorluyor beni. Onun yerine bir USB kabloyla normal Şarjsız hani eski normal oyuncu mouse'umu direkt bilgisayardan bağlamayı düşünüyorum. Monitör hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Herhangi bir sorunuz, merak ettiğiniz bir şey olursa da yorumlarda soru olarak iletebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.